Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler, hayırlı işler çalışan abilerime. Bozkirli takkalı eke dişimizi uçuracağız, bir buçuk yaşında olan eke dişimizi. Birol abiden yardım isteyeyim. Birol abi, kuşu kaldırır mısın? Ben şöyle uzaktan e, kuşumuzu çekeyim. Kuşumuz eke. Geçen sene yavruları çok güzel geçen bir kuştu. Bu sene ekeye uçuyor. Birol abi, sen de hoş geldin, yeni geldin.
Bulduk, hoş bulduk.
Evet abi, kuşumuz o. Evet arkadaşlar, şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizde göstermiş olalım. Kuşlarımız zaten altında. Kuşumuz da kuşları gör, da, çırpındığını gördü, dayanamadı. İlk çalışmasını inceden bir yaptı. Evet arkadaşlar. Maşallah. Birol abi kanadı ısındıktan sonra e, biraz güçlendi.
Evet. Güzelleşiyor.
Evet. Kendini bayağı salmaya kapatmıştım. Kendini bayağı salmanın içinde hırpalamış arkadaşlar. Maşallah. Evet.
Olmadı.
Maşallah. Maşallah.
Arkadaşlar bu tarafa geçtik açı yakalayalım diye. Hep e, bu cevizin oradan geliyor. Karşıdan geldiği için buradan önünden yakalamaya çalışayım dedim ama otların içinde şöyle, ay maşallah maşallah maşallah
On. Abi adını soyadını bir şeyini öğrenci. Gir lan. Koş. Koş. Koş içeri. Abi görüşürüz.
maşallah. Arkadaşlar abiler burada da güneşte piştim. Yukarıdan acayip bir güneş vuruyor tam tepeme doğru. Tekrardan gölgeye geçiyorum. Kuşumuz hala havada.
Geldi.
Birol abi o nereden geldi öyle?
Ha, kaç tak?
Tepeden atladı herhalde.
Kaç takla?
İki.
On iki.
Maşallah. Arkadaşlar artık yoruldu, inmeye çalışıyor. bir saat yirmi dokuz dakika olmuş. Yani bir buçuk, tam anlamıyla bir buçuk saat oldu şu anda. Bayağı çalışmalarında kaçırdım, çekemedim. Bu cevizin arkasından aniden girdiklerini çekemedim. Evet yine geldi. Kuşları korkuttu arkadaşlar. Maşallah. Birol abi. Kaçıncı seferiydi bu?
On üç mü?
on üçün, on ikiydi, on üç oldu.
Evet.
iki de e, tek taklalı vardı.
İki, üç.
Onları da saymıyoruz.
Evet.
Toplamda on üç tane geçerli seferimiz var. Bir buçuk saat içerisinde. Doğru mu abi?
Evet.
Sence nasıl? Performans olarak?
Fena değil, güzel eke kuş ya. Yani normal.
Yani yavru kuş olsa hani umursamayız ama eke güzel.
Tabii. Eke bu.
E, metrajı neydi bu az önceki yaptı?
on, on, on iki metre.
on on beş arası. Aynen.
Evet.
on metre biliyorsun geçerli.
Evet.
İki takla olduğu zaman on metreyi rahat devirdi.
Aynen.
Hayırlısı olsun. Ay maşallah. Aferin.
Bu geldi de.
Aferin. Kuşların aklını da aldı. Geldi kuşların aklını da aldı. Gördün mü? Oradan geldi mi kuşlar korkuyor. Atmaca sanıyor. Rengi de atmaca gibi ya.
on beş oldu.
Değil mi?
on beş tane oldu.
Evet. Maşallah.
Evet.
Maşallah. Aferin.
on yedi.
Aferin.
Efendim abi. Aleykümselam. İyidir abi, sen nasılsın? İyi iyiyim abi. Allah, Caner'in oradayım abi ya. Abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı zorladı. Bayağı. Ama e, hedefine indi. Çünkü dinlenmeli uçtuğu için bayağı bayağı doldurmuş. Bozkirli takkalı eke dişimiz bayağı yoruldu gördüğünüz gibi arkadaşlar, abiler. Tam iki e, saat, tam tamına iki saat altı dakika kanat sallamış. Bozkirli takkalı eke dişimiz. Güzel, keyifli. Toplamda on yedi on sekiz tane geçerli seferi var. Dışarıda patladıkları var. Onlarla birlikte güzel eke bir kuş.
Allah izin verirse kupaya bırakacağımız, e, yarışmaya bırakacağımız kuşlardan bir tanesi de bu. Güzel oynuyor çünkü. Hemen e, ötende erkeği, geçen sene uçurduğumuz bozkirli takkalı akkuyruk erkeğin kardeşi. O da çok güzel. E, taklayı çevirttirdik ona. Ekeğe uçacak kanat e, kalmadığı için kesmiştik. Taklayı çevirttirdik. E, şimdi bozkirli takkalı eke dişimizle eş. Arkadaşlar, abiler, e, şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.